Yapay zeka gözünden sır perdelerini aralamaya devam ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. 12. yüzyılın başları. Haçlı seferleri Kudüs'ü Hristiyanların eline geçirmişti. Ancak yollar hala tehlikeliydi. Kutsal topraklara ulaşmaya çalışan hacılar çetelerin saldırısına uğruyordu. İşte böyle bir dönemde 9 Fransız şövalye bir araya geldi. Amaçları hacıları yalnızca kılıçla değil, inançla da korumaktı. Kısa sürede Papa'nın desteğini aldılar. Merkezleri Kudüs'teki Süleyman Mabedi'nin kalıntılarıydı. Onlara verilen isim tarihe geçti. Tapınak Şövalyeleri. Hem savaşçı hem keşiştiler. Hem dua eder hem kılıç kuşanırlardı. Avrupa'dan bağışlar topladılar. Banka sistemine benzeyen bir yapı kurdular. Zenginlikleri arttıkça düşmanları da çoğaldı. Yüzyıllar sonra ansızın dağıtıldılar. Ama yok olan yalnızca bir tarikat değildi. Yok olan zincirleme sırların bir halkasıydı. Ve bu halkalardan birinin İstanbul'da saklandığına dair izler hala var. Yıl 1204. Dördüncü Haçlı Seferi rotasını değiştirdi. Parasal kriz, siyasi oyunlar ve Bizans'ın iç çekişmeleri derken Haçlılar Konstantinopolis'e dayandı. Tarihte ilk kez Hristiyan Haçlılar başka bir Hristiyan başkentini işgal etti. İstanbul düştü. Tapınakçılar doğrudan saldırıya katılmadı. Fakat Latin İmparatorluğu kurulunca şehrin güvenliği, düzeni ve ekonomisinin yeniden inşasında yer aldılar. İstanbul'un karşısındaki Galata onlar için stratejik bir merkez haline geldi. Burası artık yalnızca bir liman değil, Avrupa ile Doğu arasında ticaretin, diplomasinin ve bilginin aktığı bir kavşaktı. Galata'daki karargah, Tapınakçı Mahallesi olarak biliniyordu. Burada yalnızca mallar değil, gizli bilgiler de saklanıyordu. Bugün dar taş sokaklarda hala haç figürleri ve geometrik semboller görülebilir. Bunlar sanat mıydı yoksa bir kod mu? Atlas dergisine göre tapınakçılar Galata surlarının dışında bir mabet inşa etti. Bugün o noktada Santa Maria Kilisesi yükseliyor. Kilisenin altındaki sır hala bilinmiyor. Daha da ilginci, buraya yalnızca 100 metre mesafede Türkiye Mason Locası var. Eski tapınakçı mabediyle modern masonların kalbi. Tesadüf mü yoksa tarihsel bir devam mı? Bazı sırlar taşlarda değil, arşivlerin tozlu raflarında gizlidir. Vatikan arşivlerinde tapınakçı yargılamalarına dair binlerce sayfa belge var. Araştırmacılar arasında İstanbul'a dair dolaylı referanslar bulduğunu söyleyenler mevcut. Fransız Milli Kütüphanesi'nde ise 4. Haçlı Seferi komutanlarının günlükleri yer alıyor. Bu metinlerde Galata'da kutsal bir sandığın saklandığı ima ediliyor. Kudüs'ten getirilen emanetler mi?
Osmanlı arşivlerinde de izler var. 15. Yüzyılda Galata Osmanlı'ya geçtiğinde surların dışında eski Frank nişanları bulunduğu resmi kayıtlara geçmiş. İstanbul birçok hikayeyi olduğu gibi tapınakçıların hikayesini de duvarlarında sakladı. Bazı sırlar yok olmaz, yalnızca gölgelerin ardına saklanır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yapay zekanın gözünden sırların peşine düşüyoruz.